Merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımızın tanıtım videosunu çekeceğim. Bu kanalda bu kanalın içeriğini, yani videoların içeriğini ve hangi gün videolar geleceğini bu videoda söyleyeceğim. Yani kısa bir video olacak. Bir dakika, 1,5 dakika. Biraz da kendimden bahsedeceğim. Bu kanalın içeriği kapak fotoğrafımızdan da görmüş olduğunuz gibi game, yani oyun üzerine olacak. Genellikle oyun videoları çekeceğim. Kanalımızın içeriği oyun olacak. Farklı oyunlar çekmeye çalışacağım. Genellikle çekilmemiş videolar çekmeye çalışacağım. Yani çekilmemiş oyun videoları çekmeye çalışacağım. Ve bunun dışında video saatleri olarak size kesin bir şey veremeyeceğim. Çünkü hafta içi sınavlarım olduğu için, yani okulda sınavlarımız olduğu için, çünkü çocuklar bilir bunları, sınavlarımız olur yani bayağı. Bir haftada neredeyse 2-3 sınavımız oluyor. Sınavlarımız olduğu için hafta içi 2 video, ama günleri belli değil. Hafta içi 2 video. Hafta sonu ise yine 2 video atacağım. Yani haftada 4 video, 4 video, 4 video gideceğiz. Ama kanal geliştikçe, yani kanalın hedefleri arttıkça ben yine bu haftalık video sayısını arttıracağım. Yani genellikle böyle olacak. Kendimden bahsedersem de birazcık. Adım Gökdeniz, soyadım Çakır. İstanbul'da yaşıyorum. Ondan sonra ben 12 yaşındayım. Daha küçük olabilirim. 12 yaşındayım. Yani ben de böyleyim. Diğer oyun videolarımızda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.